Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yasaklanan 5 oyun, yasaklandırılan 5 oyun videosu izleyeceğiz. 2 tane 5 oyun videosu izleyeceğiz. Bunların bir tanesi de Siren Kafa gerçek midir? Arkadaşlar bir de bu videoyu Bilgi Camiası'ndan alıyoruz. Eğer onu da kanalına abone olabilirsiniz.
I'm Angela. I see you.
Evet arkadaşlar, çok korkunç şeyler gösterdi biraz önce. Evet.
Herkese merhaba. Bu videomuzda sizler için yasaklanmış 5 tehlikeli oyunu göstereceğiz. Bizler sizler için araştırdık ve ağzınızı açık bırakacak gizemli şeyler bulduk. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Videoya geçmeden önce lütfen öncesinde bu kadar emeğimize karşılık videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde devamı hızlıca gelecektir. Discord sunucumuza da çoktan katılmışsınızdır diye umuyorum. Pazar günü büyük bir yetkili alımı yapacağız. Bence siz de katılın. Bütün bunları da yapmışsanız haydi uzatmadan videomuza geçelim. Küçükken herkes Sonic'in çizgi filmini veya oyununu oynamıştır. Hızlı koşmasıyla bilinen Sonic'in yapımcılarının oluşturduğu Sonic X isimli bu oyun lanetli ve birileri tarafından hacklendiği söyleniyor.
Evet arkadaşlar, Sonic X'e Sega tabi bu Sonic X'yi Sega'nın yapımcısı yapmamıştır. Sega'nın yapımcısı arkadaşlar, yapımcısını kıskanan birisi var. O da Sonic X'yi hackerlara söylemiş. Hackerlar da yapmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar Sonic X'in yapımcısı Sega'nın yapımcısının yerini de kıskançlığından bastığı söyleniliyor.
Oyunda ilerlerken ölü hayvanlarla karşılaşıyorsunuz.
Ve birden Sonic X sizi kovalamaya başlıyor.
Evet.
Ve elbette yakalayıp öldürüyor. Sonraki turda da bizimle dalga geçer gibi eğleniyor. Bu oyunda hiçbir şekilde kazanamazsınız. Sonic sizi her şekilde yakalar ve işinizi bitirir. Sonda ise ben tanrıyım deyip korkunç bir kahkahayla oyunu bitiriyor. Sonic X'in yasaklanma sebebi oyunu oynayan yüzlerce çocuğun psikolojisinin bozulması ve etkisinden çıkamaması. Çünkü oyundayken kullanılan cümleler gerçekten ürkütücü. Peki siz böyle bir oyun oynar mıydınız?
Böyle hayır.
Yorumlarda tartışalım.
Asla. Olabilir o da. İhtimal %1.
Daha iyi ve mutlu bir son için oyun kanalımızdaki Sonic X videosunu da kesinlikle sonra izleyin.
O siren kafa videosunu.
Japon Bebek. Japon Bebeği adlı bu oyundaki amaç bir oyuncak bebeği yaratmak. Fakat bu bebek hiç de sıradan bir bebek değil. Bebeği yaratırken masum insanların kanını kullanıyorsunuz. Ve oyundaki mumlarla bebeğin kalbini yapmak için kullanıyorsunuz. Bu şekilde lanetli bir bebek yaratıyorsunuz.
Evet.
Görünüşünü de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Pek güzel görünüşleri olmasa da.
Oy.
Oyunun sonunda ise lanetli bir bebeğiniz oluyor. Size 3 seçenek veriyorlar. Ya bebeği kabullenirsiniz, ya öldürürsünüz ya da sarılırsınız. Sarılacağınızı pek sanmam. Fakat asıl rahatsız edici olan oyun boyunca gözüken bebeğin giderek ekrana doğru yaklaşması. Sanki oyunun içindeymişsiniz gibi geliyor ve bu da gerçekten tüyleri diken diken ediyor. Çocuk sağlığına uygun olmadığı gerekçesiyle bu Japon oyunu birçok ülkede yasaklandı. Maryam.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu oynamıştım.
Bu ürkütücü oyunu bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum.
Ben bunu oynamıştım arkadaşlar. Hatta yine indirip videosunu çekeceğim.
Yeni tehlike Mariam.
Mariam adlı bu oyunda küçük ve kaybolmuş bir kızın evine gitmesine yardımcı oluyorsunuz. Fakat oyun boyunca yaşadığınız macera verici olaylar hiç de iç açıcı değil. Oyundaki kız konuşmalarıyla insanı ürkütürken çocukları ise ölüme sürüklüyor. Kafanızı karıştırıyor ve psikolojinizi bozuyor. Çoğu çocuk oyunu silmeye çalışsa da silinmiyor. Arka planda ürkütücü sesler ve çığlıklar çıkarıyordu. Hatta bazı kişiler oyunun ortasında bir anda yüksek sesle çıkan müzikler olduğunu da söyledi.
Evet arkadaşlar.
I want to go. Something strong.
Ben de zor silmiştim arkadaşlar bu oyunu.
Biz bu oyunu bayağı araştırdık ve kanalımızda oynadık. O videoyu da mutlaka sonra izleyin. Arkadaşlar ismi zor okunduğu için isterseniz kısaca Meryem diyelim. Gerçekten tüyler ürpertici. Devam ediyoruz. Canavar Makine. Oyunu eğlence amaçlı indiren bir çocuğun gece yarısı odasından tuhaf kahkahalar gelir. Annesi sesin çocuğundan geldiğini sanarak yatağından kalkar ve çocuğunun yanına gider. Fakat aksine o tuhaf kahkahalar çocuğundan değil bir oyundan geliyordur. Normalde oyundaki arama tuşuna tıklayarak karakterle konuşma yapıyorsunuz. Fakat oyunun gerçekte söyledikleri ve ses tonu aşırı derecede rahatsız ediyor.
Evet.
Çoğu çocukta bu konuşmalar travma yarattığı için Google bu oyunu tamamen yasakladı. Benzer oyunlar hala olsa da asıl versiyon artık mevcut değil.
Evet arkadaşlar, ben bunların mesela vereyim.
My name is Angela.
Sıkı takipçilerimiz Talking Angela'nın neden yasaklanmış olduğunu biliyorlardır.
Meselasını vereyim. Enes Batur araması veriyor.
Oyunun ilk sürümünde Angela ile mesajlaşıp sohbet edebiliyordunuz. Fakat anne ve babalar Angela'nın rahatsız edici konular açtığını söyleyip oyunu kaldırttılar. Oyunu oynayan bir çocuk ise oyunun yorumlarına Angela'nın gözünün siyah tarafında bir adamın göründüğünü ve sürekli kendisini izlediğini yazmıştı. O yorumdan sonra ortalık iyice karıştı ve herkes oyunda kamera olduğunu iddia etmeye başladı.
Arkadaşlar ben de görmüştüm bunu.
Hatta Rusya'da bir çocuk bu yüzden kaçırıldı. Olay büyüdü ve haberlere kadar çıktı.
Like someone was behind the eyes watching you at all times, even if you're off the app and your phone.
Talking Angela, that's the app, is really a front for child predators. Well, those rumors running rampant online and through social media.
Duymuştum bunu.
Çocuk kaçırılma vakaları giderek artınca yapımcı açıklama yaptı ve oyunu yeniledi.
Anlaşılan bir hacker oyuna sızmış ve oynayan çocukları gözetliyordu. Ve görüntülerini internet ortamında yayınlıyordu. Şu anda güvenli şekilde Play Store'da bulunuyor. Tabii ne kadar eminiz bilemeyiz. Ya siz ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar hala kamera olduğuna inanıyorum ben.
Sizce eskiden Angela'nın gözünde gizli bir kamera var mıydı? Yorumlarda tartışalım.
Arkadaşlar çok garip.
Minecraft.
Niye? Minecraft.
Hiçbir ülkede yasaklanmayan Minecraft Türkiye'de yasaklandı. Peki ya nedeni? Uzmanlara göre Minecraft oyunu hayvana şiddet ve eziyete teşvik ettiği, ayrıca oyunda çocuğa ait bir dünya yaratılabilmesinden dolayı çocuğu asosyal ve gerçek dünyadan uzak biri yapabileceği söyleniyor. Bunun hakkında birçok haber yapıldı.
Dikkat çekici bir haber, bir oyun ve yine ölüme sürüklenen çocuklar. Bir tehlikeli oyun daha gündemde. Minecraft adlı bilgisayar oyunu neredeyse bir çocuğun hayatına mal oluyordu.
Arkadaşlar
Oyunu son kez mahkemeyle tartışınca oyunu yasaklamaktan vazgeçtiler. Fakat çoğu haberde kimsenin indirmemesi üzerine uyarılar yapıldı. Sizce yasaklanması doğru olur muydu?
arkadaşlar ben bu oyunun bir tane videosunu izledim.
Sizce bu oyunlardan hangisi daha tehlikeli ve korkutucu?
Gitmiş kendisini salıncak yapmış burada.
Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz.
Sonra da şey yapmış arkadaşlar.
Bu videomuz
Sonra da kendisini kemerle bağlamış. Evet arkadaşlar, ikinci videomuza geçelim burada.
Katlanarak artan bir tatlılık. Kartdor kat kat limonlu cheesecake.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda çoğu YouTuber'ın çekmiş olduğu oluşturacağız. Tüm sırları ortaya atacağız ve ayrıca videolarımızın devamı için kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde videomuzun devamı gelecektir. Son olarak oyunlarda veya diğer şeylerde fark ettiğiniz garip şeyler olursa bize Instagram adresimizden mutlaka yazın. Bunun hakkında bir video planlıyoruz. Her neyse, like atıp abone olduysanız videomuza geçebiliriz. Siren Head, yani siren kafa olarak bilinen mumyalanmış etle kaplı son derece zayıf bir iskeletli yapıya sahip hayali bir karakter. 2018 yılında internet aleminde Kanadalı korku tipi sanatçısı Trevor Henderson tarafından tamamen uydurulmuş bir karakterdir. Çoğu kişi korkunç görüntüsünden yararlanıp siren kafa hakkında anlam veremediğimiz saçma videolar çekmekte. Örnek olarak bu video.
Arkadaşlar ben bir
Gerçekten siren kafa gelmiş. Ne işin var senin siren kafa burada? Çıkar mısın dışarı, sallanıp durma, o kafanı sallama bana siren kafa. Salonuma doğru geliyor. Çık diyorum sana siren kafa. Beni korkutacağını mı sanıyorsun? Ben senden korkmam bir kere. Çık çabuk dışarı. Heh.
Gördüğünüz gibi videoda bir
Arkadaşlar ben bunun mesela ben bir mesela vereyim. Mesela bu 360 siren kafa şeyleri var, videoları. Kendim bakıyor gibi oluyorsun.
ablamızın evine, hatta salonuna siren kafa gelmiş. İlk dikkatimi çeken şey yaklaşık 2,5 metre boyundaki siren kafanın o kapıdan nasıl geçtiği.
Benim de arkadaşlar.
Gerçekten böyle bir durum olsa bile sizce oradan nasıl geçebilir? Eğilerek girdiğini varsayalım.
Eğilmiştir.
O durumda kaçıp çocuklarını kurtarmak yerine neden izleyip videoya alsın? Açıkçası fazlasıyla mantıksız. Fakat başta da dediğimiz gibi bu tür durumlar tamamen başka amaçlarla yapılmıştır. Çoğu kişi eğlencesine yaptığını söylese de korkan küçük yaştaki çocuklar oluyor. Söylediğim gibi Talking Angela gibi yapımcıları olan bir oyun olsaydı belki bir ihtimal verebilirdik. Fakat Siren Kafa, Slenderman ve bunun gibi çoğu şey başkaları tarafından uydurma karakterlerdir. Bu dünyada bu tür varlıklar henüz dünyaya gelmemiştir ve bundan sonra da gelmez. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi çoğu kişi şunu soracak. Peki şehirlerde evleri ve arabaları ezip geçen siren kafa görüntüleri de yalan mı? Evet, hepsi profesyonel montaj programlarıyla yapılıyor.
Öyle arkadaşlar.
İlk bakışta gerçekçi dursa da montaj olduğu kolayca anlaşılabilir. Sizin için bu montajların nasıl yapıldığı hakkında bir video hazırladım. Umarım anlarsınız. Bunlar da Siren Kafa'nın gerçek olduğu iddia edilen videolar. Elbette hiçbiri gerçek değil. Tamamen montaj ile yapılmış.
360 siren kafa gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bir 360 siren kafa videosu. Ben bunu şey yapmıştım, izlemiştim. Arkadaşlar hatta ben deneyeceğim. Şimdi 360 siren kafayı. Bakalım korkunç korkunç değil mi? Evet, bu da aynısı.
Arkadaşlar bir de böyle bir devin olması mümkün değil. Allah böyle bir dev yaratmamış.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu tür olayları gerçekliğe kavuşturduk. Umarım bu tür şeylerin gerçek olmadığını anlamışsınızdır.
Evet arkadaşlar. Aha. Video devam ediyormuş.
Fakat durun, videomuz halen bitmedi. Şimdi de sizlerle beraber Siren Kafa ile mesajlaşma oyununu oynayacağız. Neler olacak merak ediyorum açıkçası. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Bu arada Siren Kafa oyunda İngilizce konuşuyor arkadaşlar. Ben sizin için Türkçe çevirip söyleyeceğim. Şu anda merhaba arkadaşım dedim. Nereden arkadaşı oluyorsak. Nasılsın? İyiyim, teşekkürler. Ya sen diyelim.
Evet.
Evet, yazıyor şu anda. İsmin nedir? Arkadaşlar ben gerçek ismimi vermeyeceğim. Kanal ismimin kısaltmasını yazacağım. Böyle daha güvenli diye düşünüyorum. Aa, Bilgi Camiası, seninle tanıştığıma memnun oldum, lezzetli. Kim olduğumu biliyor musun? Şu sondaki lezzetliğe anlam veremedim ama hayır tanımıyorum diyelim. Hayır dedik.
Bu çocuk 12 yaşında. Bakıcısına tecavüz etmeyi düşünüyor. Bakıcısına saplantılı bir şekilde aşık.
Dedik. Bingo. Yani tam isabet demek arkadaşlar. Ben Siren Kafa, korktun mu? Niyeyse tüm korku oyunlarına korktun mu diye soruyorlar. Hayır korkmadım diyelim şimdi de.
Arkadaşlar ben bu oyunu indirmiştim.
Hayır korkmadım. Korkacak bir şey de yok zaten. Şu anda bir robotla konuştuğumuzun herkes farkındadır.
Arkadaşlar ben bu oyunu indirmiştim.
Sen olmalısın yazıyor şu anda. Hem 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 bu çok lezzetli bir yılbaşı hediyem var senin için. Buluşabilir miyiz? Yılbaşını çoktan geçtik ama her neyse. Biraz saçma geldi açıkçası. Nasıl buluşacağız? Neyse tamam diyelim. Tamam olabilir.
Evet. Ben bu oyunu indirmiştim bana. Hiç böyle şeyler sormamıştı.
Senin yerine gelebilir miyim? Burası baya karanlık. Cidden ne saçmaladığını hala anlayamadım. Buna da tamam diyelim. Gelsin bakalım yanımıza. Tabii imkansız böyle bir şey.
Herhalde oynamıştım ben buna benzer bir şey.
Tamam.
Yazamıyorduk kendimiz.
Yazıyor şu anda. Tamam tatlım, geliyorum. Siren kafa sanırım fazla samimim. Uzun sürmez yoldayım, orada kal ve hoşça kal dedi. Biraz saçma açıkçası arkadaşlar. Bu bir robot tabii ki de gelemez. Yani çocukları korkutmak için yapıldığı fazla belli. Elbette böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Şimdi de aramaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de Siren Kafa'yı görüntülü arayacağız. Bakalım kim çıkacak? Kabul edelim. Evet, bu çıktı. Elbette gerçek değil arkadaşlar.
Çok rahatsız edici bir görüntü arkadaşlar.
Direkt olarak videoyu koymuşlar. Yani sahte olduğu bayağı belli olmuş.
Çok rahatsız edici bir görüntü.
Bu video trafik kazasından bir video arkadaşlar. Arkaya da siren kafayı montajlamışlar. Yani bayağı gerçekçi duruyor ama dikkatli bakarsanız montaj olduğunu anlarsınız. Evet arkadaşlar.
Montaj olduğunu ben eskiden de biliyordum da arkadaşlar o Siren Kafa'nın ayağı nasıl havada mı yürüyor bu?
Videomuz şimdilik bu kadar.
Gerçek olmadığı belli. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.